Odunpazarı Ziraat Odası Başkanı Naci Erdemli, yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir günü resmi gazetede yayımlanan bazı tarımsal ürünlerle ilgili lisanslı depo destekleri hakkında konuştu. Desteklerin üç yıl boyunca devam edeceğini vurgulayan Erdemli, üreticilere konuya ilişkin bilgi verdi.
yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir günü resmi gazetede tarımsal ürünlerin beş bin üç yüz sayılı tarım ürünleri lisanslı depoculuk kanunu çerçevesinde faaliyet gösteren lisanslı depolarda muhafaza edilmesi halinde destekleme ödemesine yapılmasına ilişkin karar çıktı. beş bin dört yüz seksen sekiz sayılı Tarım Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi gereğince. Şimdi normalde Ç K S'ye kayıtlı, yani çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticiler, e, bunları geçen yıllarda olduğu gibi eğer lisanslı depolara teslim ederse burada kira, nakliye ve analiz desteği verilecek bu yılda. Bunların da işte verileceği, burada şöyle bir şey var. Arpa, buğday, mısır, yulaf, çavdar, e, çeltik ve pirinç için kira ücreti olarak tonda altı lira. Her ay bunun kira bedeli dokuz liraysa altı lirasını devlet ödeyecek. E, nakliye ücreti olarak ton başına yirmi beş lira ama desteklemeye tabi nakliyenin ton sınırı var. otuz tonda yirmi beş lira. Yani yedi yüz elli lirasını e, devlet yine verecek. Bir de her e, mahsul için ayrı ayrı analiz ücreti yirmi beş T L olmak üzere. Böyle bir destekleme var. Bunu duyurmak istiyoruz çiftçilerimize. E, mercimek, nohut, fasulye de bizim bölgemizde yetişen ayçiçeğinde bunlar verilecek bu ürünlere. Onun için vatandaşlar bu Ç K E R Ü sistemine kayıtlı olarak, e, yani elektronik sisteme kayıt yaptırmaları gerekiyor. E, bu da bir de çiftçi kayıt sistemine kayıtlılarsa buradan bu yardımlardan faydalanabilecekler.